Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber dükkana giren kostümleri deniyoruz. Bak bundan bu kayıt durmuş, tamam mı? Ben açıyorum o kayıtta. Buradan Chester, buradan da Zebani Bull çıktı. Ha, spreyler gelmiş. Benim takım elenmiş ya. Benim takım neyse. Bayağı kostüm var ya. Hemen başlayalım. Kötü Kraliçe Pam. Bence çok ucuz. Ama efsanevi kostüm olarak çok ucuz. Bu animasyonlar ne olacak ya? Bundan ne olacak? Öldürüş animasyonlarına bakayım. Ya bundan bir şey mi var? Bu efsanevi kostüm olmayı hak etmiyor zaten. Bakın. Yok. İyi bir teklif efsanevi kostümü bu sırada rağmen ama almanızı önermem. Maceracı eş. Bence efsanevi kostüm 65 TL. Süper Ender kostüm 45 TL. 20 TL fark var aralarında. Ama bence gizemli olmayı hak eden bir kostüm. Baksana. Öldürüş animasyonu olmasa da baksana. Ben de kesinlikle almanızı öneririm. <clears throat> Ben de benim kostümden daha iyi Süper Ender kostümü olmasına rağmen. Karnaval Mandy nasıl? Gizemli kostümü anladık da kötü kraliçe Pam nasıl oluyor? Bak burada 140 47 indirim, burada 84 indirim diyorsun olabilirsin de yani. Dani'nin sol ayağıymış bu. Dani'nin sol ayağını bakalım bir deneyelim.
Şöyle bakalım animasyonlarına. Öldürüş animasyonları nasıl yok ya? Bence hak etmiyor böyle yok. Ama çok eğlenceli oynaması. Dani'nin sol ayağı almayı hak etmez bu kostüm. Lanetli Poco. Lanetli Poco ile alakalı çok gizli bir bilgim var, onu göstereceğim. O teklifler gittiğinde. Yani 2 gün sonra, bir gün sonra bu kostümler bir varmış bir yokmuş. İnanılmaz güzel. Gizemli kostüm. Bence Dani'nin sol ayağından daha iyi bu kostüm. Baksana bu kostüm bence kötü Kraliçe Pam'den de daha iyi. Yani gizemli kostüm olması. Ya hokeyci. Bayağı kostüm var. Biz bunu denemiştik. Bunu denemene de gerek yok. Bunu denemiştik. Sört ışık yılı. He doğru. Yani neden bu kadar pahalı? Demiştim. Bunları denemiştik. Sadece 4 ışık yılını deneyeceğiz. Ve bunları bitireceğiz. Hokeyci Mortis. Ya. Hokeyci mokeyci de. Yani. Ne kadar güzel olabilir. Animasyonları iyi. Çok güzel. Kostüme deniyorum. Spreyler. Şu sprey çok güzelmiş. Kostüm çok kötü bir kere. Ya bunların da öldürüş animasyonları olmayınca Bence gizemli kostümlerden de öldürüş animasyonu olması lazım. Sinirli Tara. <coughs> Sanki bu efsanevi kostüm gibi duruyor bana. Ama değil tabii ki de, efsanevi kostümü 109 TL'ye vermezler. Bir bakalım. Evet, değil, gizemli kostüm. Çıkardıklarında da bir fark yok. Şöyle ultisi. E işte. Hiper artı ultisini deneyelim. Sen şun hiper artı ultimi doldurun. Şöyle. Şöyle. Yok işte bir şey. Sıfır. Tara hayranı değilseniz almayın. Boşu boşuna paranızı harcamış olursunuz. Onun yerine, tamam mı? Onun yerine bu maceracı eşi alın daha iyi. Hırsız kedi Jackie. Jesse, Jackie diyorum. Jack. Böyle güzel bir kostüme de benziyor ya. Bakalım ultisine. Bakalım hiper artı ultisinde bir şey var mı? Bir şey yok. Gel oğlum buraya gel.
Tam şu doğdum. Yere koyacağız. Herkese vuracağız. Böyle yükseleceğiz şunu. Bak şöyle bir vuruş şunları kaldı. Nasıl oğlum? Delirdi, delirdi. Yok almayın bunda. Onun yerine kötü kraliçe Pem'i alın. Ve en merak ettiğim kostüm. Dünya şampiyonu Gaz. En ama en ama en ama en merak ettiğim kostüm. Bakın beni. Bence normale göre çok iyi. Bak. Normalde kupa fırlatıyor değil. Gaz işareti bırakıyor. Burada bir şey yok. Ultisinde zaten çok güçlü olacağını beklemiyordum. Hiper artı ultisine bakalım bir. Heş, ben de ama alın ya. Gaz hesabıma para yatırsaydım kesinlikle bu kostümü alırdım. Sört ışık yılı. Ben bu kostümü alacağıma Pro Pass alırım. Supercell Store'dan yalanım yok. Güzel kostüm olsa da. Sanki efsanevi kostüm. Efsanevi kostüm de galiba. Ama onun yerine hesabını daha çok geliştirecek bir şey alırım ben. Öldürüş animasyonu var mı? Var da. Gerek yok o. Buna bir şey almayın. Search ışık yolunu asla almayın. Galaksiler arası gri. İyi yaşa diyen demeyenleri gördüm. Öldürüş animasyonu yok. Oh iyiymiş. Ya hiper artı ultisini çok merak ediyorum. Duvar arkasından geçen herkes. Hoppa. Şöyle bir tane vursan ultim dolur mu?
Peki. Burada ultim atsam kaç kişi ölür? Neredeyse çoğu öldü. Hepsi bir dolsun. Griff deneyleri. Çok gıcık bir karakter ultisi. Da hiper ultisi olunca yaşama şansımız yok zaten. Arkadaşlar, son bir şey daha göstereceğim. Emzi çok yüksek seviyeye kupaya getirdim. Bakın, en yüksek kupalı karakterim o. Hadi bir maç girelim ama artık bu kupalarda da buz hokeyi bile olsa almıyor. Çok zorlanıyoruz. Mesela yenilme ihtimalimiz çok az şimdi. Neyse ki videodayım diye çok iyi karakterler vermedi Supercell'im. Ya dalga geçecektim ya. Bir videoda izin vermediniz ki dalga geçmeme. Ya oraya gitsene. Bot bot verdi. Ben bir iki maçtır bir maçtır kaybediyorum da. Bot verdi. Samet zor da olsa golünü attı. Şöyle. Hoppa. Sen git bir. Sen git bir. Yavaşlatmayı da basarım böyle. Hadi. Bana ver. Bana ver. Adamla vuracaksın diye golü yedirdin. Böyle saçma sapan rakipler gelince de harika oluyor. Öyle deyip de çok iyi rakipler gelecek. Anne yanlış yoktu. Yalan yok. Ya bot bot geldi, bot geldi. Gol, bot geldi. Bot değil de oyunu kesildi ya. Öyle demeyecektim ya. Çekmeseydi atıyordum bu arada golü. Attık ki. Bravo Felix.
Ya attık. Neden oraya attın? Hayır hayır. Neyse. Rakipleri öldürelim, öyle gol atarız. Aa, 1-1 oldu. Ya duvara çarptı yani. Ya yapma be. Sen git bir. Allah Allah fake kardeşim. Felix yeme ya. Nedir? Hiper artı ultini nereye basıyorsun? Aslan da sana çok sinirliyim. Bak bir hata da yaparsan zaten yeniliriz. 1-1. Ya sen de bir Felix sana kızgınım. Hala kızgınım. Yanlış yaptım. Hiper artı ultini basıp önünü boşaltıp çok kolay gol atabilirdim. Bot geldi. Fake bot bize geri. Hoppa! Allah Allah! Değişik, çok değişik. Gol olmadı. Sen ölü savun. Savun savun ya. Sen de senlik değil ya. Senlik değil. Anlamıyor musun? Senlik değil. Hani. Öyle kalır. Dalga geçti bizle. Ya bunlar çok kolay rakip ya. Bunlara yenilemeyiz ya. Ayıp yenilirsek galiba ayıpı da yaşadık. Nereye atıyor? İleri at. Allah. Sen ileri atacaktım.
Geliyoruz faldır faldır gole. Hayır. Hangi duvara çarptı o? <gasps> Şanssızlık yaşadık kaç defa bugün. Buradan geliyor. İttir, ittir, ittir. Bibi. İleri, atak, atak savunma yönüne. Karşı takımın savunma yönüne saldır. Ver, ver oğlum, ver, ver, ver. Ver ben de, ben de. Arkadaşlar, en çok güçlü, dünyanın en güçlü karakteri de olsa Brawl Stars'ın yüksek kupalarda yok, daha iyi oynamaya başlıyor karşı takımda. Karşı takımlar pro modunu açıyor yani, anladınız. Durduramıyoruz, durduramıyoruz, durduramıyoruz adamları. Dynamike ne olur bak, kötü seviyen zaten. Ya daha çok var ya. Bin en kupa olmama. Hadi hadi Bibi ne yapıyor? Bak ben oradan ölmeye bile ölme riskini alır şut çekerdim. Nereye? Bak attım işte. Ne ara attığımı ben anlamadım ki. Bir de gelin. Bibi Bibi gel baba pro. Savunma lazım bize. Şimdi ya şunları da hiç sevmiyorum. Gözüküyorsun zaten. Nasıl ittiremedin Victor Gyökeres'i? Gyökeres diyorum, Osimhen demek istemiyorum.
Ben golleri atarım. Ver pası. Gerilla. Gerilla nereye atıyorsun? Gittiğini görüyorsun geldiğini. Şimdi attın da adamların içine doğru atılır mı? Karşıdaki. Beni çok sinir ediyor. Bir kupa yaparken sinirlenmemek elde değil arkadaşlar. Bir yeri kırman lazım kendine. Çok sinirlenmen lazım. Bence ben çok büyük bir hata yaptım. Takım arkadaşlarımı da kasacaktım. O duvarın arkasından ittirebiliyordu, doğru. Hı. Ben çok iyi bir usta görüşlüyüm. Eğer ben artık ultiyi bastım. Kaçıyorum Mortis Mortis attım üstüne. Hani atlamak yok. Da atlama. Bir de Çinli mi Koreli mi bir adam gol attı. Ver bana, ver ver o. Ya ben şu anda gol atabilirim. Atlayacak benim üstüme. Ya abicim yapma. Hayır direkt direkt. Ya. Şöyle şöyle orada. Allah Allah. Ayağımdan kaçıyor kaç tane top. Dede gelmeyen arası. Vermeyecek, etmeyecek. Allah Allah. Sen git bir bak. Mortis yardım et ya. Ulti basılır mı bu durum için? Çok sinir ediyorlar. Attım ileriye. Hayır hayır, bize geri döndü. Bu arada şey çok iyi oynuyor Colette. Ya ben bana şöyle şöyle incecik böyle. İleri atmadım topu. Silah hayır, benim suçum. İlk golü benim suçum değildi. İkinci golü benim suçum. Gelmeyecek, etmeyecek. Allah Allah, Allah Allah. Bu arada Albion videosu hemen bugün yayında. Büyük ihtimalle.
Hatta şimdi çekiyorum.